Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft evi Pandik Pandik'in e, şeylerini indiriyoruz. Önceden göstermiştim. Onları indiriyoruz işte. E, şimdi şöyle Google Play Store'ya girelim. Tamam. Şuraya Pandik yazıyoruz. Şuraya. Evet arkadaşlar, Pandik e, şey çıkmıyormuş. Onun için Pandik'i indiremeyeceğiz. Pandik'in şeyi. E, onun için Minecraft evini indireceğiz. Minecraft. Minecraft Burak'a Minecraft evini yazdığınızda böyle çıkıyor zaten. Buradan böyle indirebiliyorsunuz. Arkadaşlar e, böyle e, indirip oynaya, oynayabilirsiniz diyorum ya. İşte Minecraft evi uygulamasını indirip izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.